Çekmiştim ama iptal olmuş. Besbelli. Odaya girdiğimden beri 2 saattir hiç susmadı. Dur, 153'e telefon edeyim. Alo, 153. Ya burada Park Kafe bak, adam kanserli çıkmış gürültüden rahatsız olarak. Burada Park Kafede hiç susmayan bir köpek var. Galiba birisi orada ona tecavüz ediyor. Çünkü bunların analarıyla X-hamsterları var. Bunlar satanist. Kendi analarıyla X-hamsterları var. En azından bunları yönetenin öyle bir orhonluğu varsa hepsinin vardır. X-hamsterlık. 2 saattir avlıyor yani. Odaya girdiğimden beri. Akbabalığa bak. X-hamsterlık. Özdemirlik. Şeytanlık. Orospuluk.